Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem İhsan abimizin Çağdaş Dünyada İslam kitabı. Aslında içeriğiyle başlık pek uymuyor gibi geldi bana. Kitabın içi çok farklı. Şimdi neden ismi böyle Çağdaş Dünyada İslam onu bilmiyorum. Kitabın içi sıfır hadis. Zaten onun için tavsiye ediyorum. Fikirler açık, katılırsınız ya da katılmazsınız ama kitabın içinde eşcinsellik var, işte yönetim şekilleri var, Allah'ın sıfatları var. Zaten şeyle başlıyor, yanlış hatırlamıyorsam. Allah'a ait 20 şey. 10 şey miydi, 20 şey miydi? Allah'a ait 10 ya da 20 şey diye başlıyor. Müsaadenizle onu ben bir hatırlayayım. Allah'a ait 20 şey. Allah'a ait 20 şeyle başlıyor dostlar. Mesela şefaat Allah'a aittir diyor. Mülk Allah'a aittir diyor. Hiç kimsenin itiraz edemeyeceği harika konular var. Tabii kitabın ilerleyen yerlerinde aynı fikirde olmadığımız yerler de var. Zaten siz de aynı fikirde olmayabilirsiniz. Aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Yeter ki bir fikriniz olsun. Fikirsiz olmayın. Allah akıl fikir versin diyoruz ya. <laughs> Yani fikriniz olsun. Allah akıl fikir versin. Gerisi kolay. Ondan sonra herkes anladığının hesabını verecek. Kimse kimsenin güdümüne girmesin. Ne diyoruz unutmayalım. Bana gelme, kendine gel. Ana fikir bu. Onun için dostlar tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Dostlar, Türkiye'de profesör olmak çok ilginç bir şey hakikaten. Mecburen savunmak zorunda olduğunuz şeyler oluyor. Mecburen savunuyorsunuz. Herkes her şeyi savunur da Mesnevi savunmak hakikaten insanı yoruyor ya. Mesnevi ile ilgili <clears throat> belki 10-15 tane benim videom vardır. Seksomanyak, müstehcen, edepsiz, ahlaksız bir sürü hikayeyle dolu bir kitap. Şimdi bir profesör doktor bunu savunuyor. Oradakilerin mecaz olduğunu söylüyor. Anlatılmak istenen ana fikrin başka bir şey olduğunu söylüyor. Ve göz göre göre oradaki o edepsizlikleri savunmaya çalışıyor. Hakikaten arkadaşlar bu çok ilginç bir inat. Müthiş bir inat. 5. cilt 13. konu. Eşek ön ayaklarını kaldırdı. Açık açık ya. Ama dur, orada anlatmak istediği başka bir şeymiş.
Bir babayla kızın cinsel sohbeti var. Baba kızıyla cinsel meseleleri konuşuyor. Kızına hamile kalmaması için neler yapması gerektiğini anlatıyor. Adam onu da savunuyor. Mesnevi aslan ile tavşanın, tilki ile eşeğin meselesi değil dostlar. O hayvanlarla ilgili meseleler radyoda çocuklar için anlatılır ve okunur. Ama 6 ciltlik Mesnevi'yi eğer siz okursanız hakikati görürsünüz. Bana inanmanıza gerek yok. Bana inanmayın. Ona da inanmayın. Kendiniz okuyun. Okuyun ve anlayın. Kararınızı verin. Benim sormak istediğim şu. Kardeş, donun yırtık demek için terzi olmaya gerek var mı? Şimdi profesör doktorun öyle bir iddiası var. Mevlana'yı neden övdün diyen bir vatandaşa diyor ki bir beytini oku da dinleyelim bakalım diyor. Oku bakalım diyor bir beytini de dinleyelim. Adam beyti okuyamamış. Hadi güle güle. Sen Mevlana'nın bir beytini okuyamıyorsan o zaman konuşmaya hakkın yok. Gerçekten adamdaki mantık bu. Adamdaki mantık bu. Sayısız sapıklık var. Adam savunuyor. Şimdi örneğin homoseksüelliği eleştireceksin. İşte sen hiç onlarla beraber kaldın mı? Kalmadıysan konuşma. Ya da eleştireceksin. Sen onlarla beraber hiç yedin içtin mi? Yok, o zaman konuşma. Yani çok affedersiniz, özür dilerim. İbneliği eleştirmek için önce ibni olmak lazım gerektiğini savunuyor neredeyse. Böyle bir mantık. Önce diyor sen onu diyor bir araştır, bir incele, bir içine gir diyor, bir bak diyor. Ondan sonra konuş diyor. Dostlar, bir fikri eleştirmeniz için o fikri okumanız yeterli. Yaşamanız değil. Okursunuz, sorunuzu sorarsınız. Okumak yeterlidir. Okursun, diyeceksin ki anlamak için okuyorum. Bunu bana izah eder misin? Ama yok, sen bir taklit et bakayım. Bir taklit et. O Farsça kelimelerden bir şiir oku bakalım. Farsça şiir okuyamıyorsan hadi oradan. Sen konuşma, sen git diyor. Neden? Taklit edemedin. Taklit edemediysen o zaman ben seni dinlemem diyor.
Buyurun hep beraber dinleyelim. Bakın, Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Mesnevi'den müstehcen hikayeler var diyen adama ibretlik cevap. Vay! Şimdi ibretlik cevabı hep beraber dinliyoruz. Bakalım ne kadar ibret alacağız dostlar. Buyurun.
Hele bir defa İzmir'de bir konferans verdim. Mevlana'dan da konferans içinde 3-5 cümle söyledim. Çünkü konferansımın konusu o değil. 3-5 cümle söyledim. Sonra imzaya geçtim. 2 saat imza sürdü. Böyle belki 2 saatin sonunda, yani son anlardı, adamın biri başıma dikildi. Eline bakıyorum ben de kitap, kitabım yok dedi. Ben size bir soru için bekledim dedi. Allah Allah, 2 saat soru için mi bekledin dedim. Evet dedi, kimsenin hakkına girmek istemem. Ben de istemem dedim. Kitap imzalarken sana cevap verebilirdim dedim. Yani bir taraftan imzalar, bir taraftan konuşurdum. 2 saatte beklenmez. Elinde kitap yok dedim yani. Hayırdır dedim. Ne soracak hani bu adam böyle 2 saat beklemiş, sıraya girmiş, hak da yemiyor. Maşallah. Dedi ki, şu dedi Mevlana'yı çok övdün dedi. Çok övdün. 4 cümle söyledim ya. Çok övdün dediği 4 cümle söyledim yani. Ondan sonra hani belli sorusunda bir şey var. Şu dedi hep dedi şey anlatan, müstehcen hikayeler anlatan adamı mı dedi bu kadar övüyorsun dedi. Allah Allah. Ne diyeceksin şimdi? Böyle imzadan kafanda dönmüş zaten. Yani <laughs> rahmetli büyük anam denmez ki diyesin derdi. Evladım söylenecek çok söz var da denmez ki diyesin, yeri değil hani her sözü her zaman söyleyemiyorsun. Bir anda böyle ya bunun için mi bekledin beyefendi dedim. Çok hikayeler var dediğim belki 2 tane hikaye var dedim yani.
Bak, çok hikayeler var değil mi? Belki iki tane hikaye var diyor. Duydunuz değil mi? Önce iki tane hikaye var zannediyorum müstehcen olarak. Bakın kendisi küçümsemek, yani meseleyi aşağıya çekmek için, meseleyi basitleştirmek için kurduğu cümlelerden bakın.
Dedim. Çok hikayeler var dediğim belki 2 tane hikaye var dedim yani.
Peki gerçekten dostlar iki tane hikayem var. Mesela bir vali var. Musul valisi mi, Kerkük valisi mi bir vali var. Resimden bir kıza aşık oluyor. Orduyu yolluyor. Ordu gidiyor şehri sarıyor. Öldürüyor, asıyor, kesiyor. Vali diyor ki ya niye Müslüman Müslümanı öldürüyor? Derdiniz nedir diyor. Komutan da diyor ki şu resimdeki kızı ver gidelim diyor. <clears throat> Vali de diyor ki lanet olsun alın gidin diyor. Zaten kız bilinen bir kız, alıp gidiyorlar. İşte yolda askerin birisi çadırda mola verince niyeti bozuyor. Çadıra giriyor. Aynen şöyle diyor. Kızın iki bacaklarının arasına girdi.
Usluba bakın. Evliyanın uslubu bu. Mevlana bir evliya ya, Allah dostu ya. Gergedan boynuzu meselesidir. Gergedan boynuzu diye girin, ayrıntılı çıkar. Ondan sonra işte bir terzi var, başka bir hikaye. Karısı aldatan var, karısını aldatan var. Kadın hamama gidiyor, cariye evden git tas getir diyor. Cariye eve tası almaya gidiyor. Eyvah diyor, ben barutun yanına pamuk yolladım diyor. Kadın koşuyor. Adam hemen yataktan kalkıyor, cariyeyi kovalıyor. Adam namaza duruyor. Kadın geliyor, entarisini açıyor. Adamın penisinden meniler damlıyor. Babanın kızıyla sohbeti var. <clears throat> Sonra meşhur eşek hikayesi var. Eşeğin aletine kabak takıyor yarısı girsin diye. Ondan sonra meyve ağacı meselesi var. Meyve ağacının altında oynaşıyla sevişen kadın meselesi var. Sonra oğlancı meselesi var. Bir gün bir oğlancı bir ibneyi evine götürdü, onun başını eğdi diye gidiyor. İki tane hikaye öyle mi? Yemezler paşam. Yemezler. Yemezler. İşte ben buradayım, Hodri meydan. Sana 20 tane yazayım. İkinin yanına bir sıfır koyalım. 20 tane yazayım ben sana. Varsa iki tane hikaye varmış. Hem de ne hikayeler var. Bir de aralarında çok komik olanlar var. Bir gün adam olmadık vakitte evine geliyor. Karısı da oynaşıyla beraber iş halinde. Tabi ev adam içeri girince kadın oynaşının tepesine hemen kara çarşafı giydiriyor. Merdivenden indirirken adam geliyor. Hanım diyor, bu kim? Diyor komşunun kızı diyor. E aç da bir yüzünü görelim diyor. Diyor olmaz, namahrem diyor. Adam da diyor ki iyi namahrem diyorsun da diyor merdivende deve gibi duruyor diyor. İki tane öyle mi? <laughs> İki tanesini okumakla profesör olunur hakikaten. Gayet normal. Ben 20 tanesini okuduğum için esnaf kaldım.
Çok hikaye dedi. Mevlana'nın 26 bin beyti var Mesnevi'de. Bir beytini okur musun dedim.
Ha, bak.
Bir insan için biraz tanımak lazım. Hani baştan sona okursun, sonra da değerlendirirsin. Bir beytini okur musun? Pessi can kün vaslı canan atalep bi lebi gam namırab. Hadi dedim bir beytini de sen oku.
Hı.
Bir beyit oku.
Şu kalemi kağıdı bırakacağım, senden de özür dileyeceğim, gideceğim. Oku. Yok. Tek bir beyit yok. İki tane şarlatan çıktı bu ülkede.
Bakın iki tane şarlatan çıkmış bu ülkede, bizden bahsediyor.
Televizyonlarda çıktı çıktı konuştu. Onun peşinden gidenin ne söyleyeceğini ben biliyorum zaten. Ben anlıyorum. Ya Moğol ajanı diyecek ya böyle bir şey söyleyecek.
Bu şarlatan dedi Allah alem Mikail Bayram Hoca. Türkiye'nin belki de en iyi tarihçilerinden birisidir. Yani 3 tane tarihçi deseniz birisini Mikail Bayram demek zorunda kalırsınız. Bu derece önemli bir değerdir. Allah verdiği emeklerden razı olsun. Onlara şarlatan diyor. Niye? Rum Celaleddin'e Mevlana demediği için.
Ya yapma beyefendi. Biraz tanı, biraz bil. Mevlana'nın o sözleri bazı şeyler ibrettir. Sonundaki ibretine bakıyor musun? Benzetmedir. Sen aslanı tavşanla yarışıyor zannetme. Tavşanı aslana akıl tutuyor zannetme. Leylek kargayla kavga etti, öyle mi zannediyorsun? Bunlar remizdir. Bunlar uygulamadır. Bunlar göstermedir. Benim hikayem hani buğday ölçektir. Sen ölçeğe takılıp kalma. İçindeki tanelere bak. Taneye kavuşan adam daha ölçeğe bakar mı? Ölçekle ne iş olur onun? Seni ilgilendiren kısmı tanesidir içindeki. İçindeki fasulyesi, mısırı, buğdayı seni ilgilendiriyor. Ölçeğe kim bakar? Ölçeğe takılıp kalmışsın.
Ölçeğe takılıp kalmışsın diyor. Bu ölçekten bir örnek vereyim. Eşek aletinin hepsini sokmasın diye, ölçülü yaklaşsın diye evin hizmetçisi eşeğin aletine kabak takıyor. Yarısı girsin diye, hepsi girmesin diye. Bahsettiği ölçek o olabilir arkadaşlar. Siz de okuyun, bir kontrol edin. Siz diyor alete bakmayın diyor, kabağa bakın diyor, ölçüye bakın diyor.
Mevlana söylüyor, ölçeğe takılıp kalma, ona bakma, sen taneyi gör.
Ya.
Sen benim onun sonunda anlattığım ibretlere dikkat et.
O konunun sonundaki ibret ne biliyor musunuz? Diyor ki ey baba diyor, sen diyor eşeğin bilmem nesinden diyor şehit olan gördün mü diyor. Aynen böyle. Ey baba sen eşeğin aletinden şehit olan gördün mü diyor. Alet yerine siz istediğiniz eski Türkçe halk arasında kullandığımız kelimeyi koyabilirsiniz. Alet derken 18-19 numara çatalaz anahtar demiyoruz.
Birisi annesini öldürdü. Niye öldürdün dediler. Zina yapıyordu dedi. Adamı öldürseydin dediler. Niye annemi öldürdün? Her gün bir adam mı öldürseydim dedi.
Adamda ne anne varmış be?
Şimdi ibret geliyor peşinden. İbret geliyor. Nefis bütün kötülüklerin anasıdır. Orada ana diye okuduğunu annesi mi zannettin? Oradaki o ana senin nefsindir. Kendi nefsin o ana. O ana senin nefsindir. Ve nefsin seni her gün günah sürüklemek ister.
Evet.
Yanlış taraflara çekmek ister. Nefsine gem vur. Nefsine sahip ol. Nefsin peşinden gitme. Bakın Mevlana şimdi ne anlattı? Bambaşka bir şey çıktı. Biz sevgili dostlar hep
Evet. Mevlana şimdi ne anlattı? Bambaşka bir şey çıktı diyor. Ben orayı düzelteyim dostlar. Aslında başa alıp tekrar dinletecektim de. Peki hani cennet annelerin ayakları altındaydı? Neden anneyle böyle bir örnek veriyorsun? Nefis desen olmuyor mu? Şimdi bunların kendi inançlarına göre cennet annelerin ayakları altındadır. Adam birisi de Mesnevi'deki bir hikayede diyor ki işte annemi öldürdüm. Diyorlar niye öldürdün? Annem işte zina yaptı, onun için öldürdüm. E peki zina yaptı adamı öldürseydin daha iyi değil miydi deyince adam demiş ki her gün bir adam mı öldüreyim? Yani annesini öldürmese annesi her gün bir adamla yatıyormuş. Niye o kadar çok bekledin? Birinci gün, ikinci gün niye öldürmedin de ondan sonra bekledin? Ya da niye recm edip taşlayarak cemaat olarak öldürmedin de tek başına öldürdün? Ya da evli olduğu için zina eden adamla beraber niye öldürmedin? Ama bunların hepsi mecaz. Adamın aslında anlatmak istediği kendi nefsiymiş. Sen kendi nefsindeki naneyi mübarek annenle mi insanlara anlatıyorsun? Bu da kendisinin seçtiği masum hikaye. Ya bir masum hikaye seçip mecaza örnek verecek. Verdiği mecaz da berbat. İnsan annesini böyle bir şeyi örnek vermek için anlatır mı? Ya da bir Müslümanın annesini. Dostlar, adamlar da haklı. Çünkü adam profesör olabilmek için imtihanlara giriyorlar. İşte tezler hazırlıyorlar. İşte adamların tezi zaten şirkin göbeği. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyen adam mezun olur. Yoksa sınıfta kalacak. Soru, sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır mı? Hayır, kaldıramaz derse sınıfta kalır. Doğru cevap adamı sınıfta bırakır. Evet, hadis sağlam ise ayetin hükmü kalkar derse o zaman adam sınıfı geçiyor. Anladınız mı dostlar? Ondan sonra da adam etrafındaki insan, sorgulayan insanları aşağılayıp hakaret ediyor.
Bir katılımcısı geliyor, böyle sapık sapık şeyler yazan adamı neden iltifat ediyorsun deyince adama oradakilerin, yazılanların mecaz olduğunu anlatmak yerine adama diyor ki bir beyt oku da göreyim seni diyor. Hadi diyor bir tane beyt oku diyor, kalemi bırakacağım senden özür dileyeceğim diyor. Kibire bak, egoya bak. Bu nasıl bir kibir? E sen o ilmi almış olan adamsın. Adama izah etsene o mecazı. Nasıl mecaz olduğunu anlatsana adama. Adamdan niye beyit oku diyorsun? Adam Farsça beyit okumak zorunda mı o sorunun cevabını önlemek için? Ya da benim gibi birisi karşına çıkıp iki tane beyt okuduktan sonra bu adam sapığın teki derse ne diyeceksin? Ha bu adam beyt okudu. Rum Celaleddin'e de sapık dedi. Demek ki haklıymış. Sanki adam beyt okusa kabul edecek. Hakikaten ilginç insanlar. Beni asıl üzen ne biliyor musunuz? Sapıklığı savunanlara verilen değer ve önem. Orada mecaz varmış. Peki, nasihat vermek için sapıkça hikaye anlatmanın doğru olduğunu nereden çıkartıyorsunuz? Eğer nasihat güzel ise sapık bir örnek verebilir miyiz? Ama amacımız iyi, niyetimiz iyi. Niyetimiz iyi ise sapık sapık örnekler vermek normal, öyle mi? Ya yazık ki orada yazılanları açık açık okuyamıyoruz. Ah orada yazılanları açık açık okuyacağımız bir yer olmuş olsa var ya sizin suratınıza. O zaman suratınızın halini merak ediyorum. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.